Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün gördüğünüz üzere iki yüz elli C C segmenti tecrübelerimizi tekrardan sizlere aktarmaya devam edeceğimiz bir motosiklet serisiyle beraberiz. Yılmaz'ın da dediği gibi Çin düşmanlığı da bir yere kadar. Şimdi bundan iki motor önce N C yedi yüz elliyi çektik. Daha sonrasında çok uzun süredir kullandığım C B iki yüz elli R modelini çektik. Şimdi de Çin düşmanlığımı sona erdirebileceğimi düşündüğüm bir motosiklet var yanımda, N K iki yüz elli. Zaten, e, C B iki yüz elli R segmentiyle birebir aynı. Yani çok fazla benzer özellikleri var. Tabii ki malzeme kalitesi, fiyat, performans farklılıkları var. Şu an bu motosiklet iki yüz kilometrede, iki bin yirmi dört model, neredeyse sıfır denilebilecek bir motosiklet. Daha yola hiç çıkmadım. otuz saniyede bahsedebileceğim, hani ilk böyle gözüme çarpan özelliklerinden bahsedebilirim en fazla. Çok güzel bir ekran var. Yani birçok Honda'nın, Yamaha'nın dahi sahip olmadığı çok aşırı başarılı bir ekranı var. Tuş kalitesi ve bazı malzemelerdeki plastik kalitesi düşük. Bunu zaten bekliyoruz. Buna şaşırdığımız yok. Yakıt tüketimi çok düşük. yüz elli kilo yaklaşık. Ortalama yirmi altı beygir, iki yüz elli C C tek silindir naked bir motosikletimiz. Uzun süre ciddi anlamda motosiklete binen insanların da her zaman Çin'den uzak dur dediklerini de biliyoruz ama yani artık günümüz şartlarında biliyorsunuz, yani arabalar da aynı şekilde, motosiklet de aynı şekilde Çin piyasaya ciddi anlamda hakim oluyor ama C F Moto bunlardan biraz daha böyle ayrışıyor. Türkiye piyasasında çok tuttu. iki yüz elli S R modeli ve iki yüz elli N K modeli, iki modeli Türkiye piyasasında çok tuttu. O kadar çok denemek istiyorum ki şu an. Çünkü yani fiyat performans olarak baktığınız zaman ortalama yüz elli bin T L bir motosiklet şu anda. C B iki yüz elli R versiyonu iki yüz elli bin T L. Yani arada yüz bin lira fark var. Bu yüz bin lira fark sizce tercihleri etkilemeye değer mi? Yani bu ikili arasındaki fiyat farkına değecek bir oran var mı? Ne var ne yok elimizde? Tekrardan bir sürüş yaptıktan sonra inceleriz. Şimdi motorun performansını, frenini, süspansiyonunu, malzeme kalitesini yolda test edeceğiz. Modları var. Ee, ekranda birkaç tane böyle yakıt tüketimiyle ilgili detaylar var. Bunları yolda deneriz. Ön arka A B S sistemiyle geliyor. Zaten videonun başında, e, motorun bazı yerlerinin detaylarını gösterdim sizlere. Koruma demirini ekstradan satın alıyorsunuz. Fiyatı çok pahalı değil. Yaklaşık olarak iki üç bin lira falan yani. Yani öyle koruma demirleri gibi on, on beş, yirmi bin liralarda değil yani. Aşağı yukarı ikisi de aynı görevi görüyor. Çok farklılıkları olduğunu düşünmüyorum. Burada, e, C B iki yüz elli R gibi ya da diğer modeller gibi artçının böyle tutunabileceği herhangi bir yer yok. Sadece bu klasik koltuklara koydukları bir halatlar oluyor. Buradan tutunmayı sağlamak için ama buraya da el girmiyor ya da öndeki sürücüye vesaire tutunması lazım. Yani artçının Diğer modellere göre o kadar da konforlu olabileceği bir motosiklet olduğunu düşünmüyorum. Yani hem sele açısı küçük hem tutunma yeri biraz problemli. Yani buralardan şimdi ben motoru burada hani manevra yaptırırken biz alışmışız hani bir yerinden tutup motoru böyle çevirmeye. Şimdi ben motoru e, yan ayakla açtım. Yani alıp şuradan çevirmek istesem grenajı tut, direkt tutuyorum. Yani bu grenaj elimde kalır benim. Bugün değil iki ay sonra elimde kalacak yani. O yüzden hani tutun, motoru bir yerden tutamıyorum yani çevirmek için. Ee, öyle biraz ufak tefek gözüme çarpan problemler var ama asıl değerlendirmeyi tabii ki her zaman olduğu gibi yolda yapacağız. O zaman yolda görüşmek üzere.
Yaklaşık olarak bir otuz kilometre kayda girmeden önce otuz kilometre kırk kilometre ben motosikleti kullandım. Ne konuşabiliriz diye değerlendirmek amacıyla daha sonrasında kayda girdim. Sesimi interkoma bağladım ve sizlerleyiz. Motosiklete binmeden önce zaten bir ön izleme yapmıştık. Yani malzeme kalitesiyle ilgili, dış görünüşüyle ilgili, yapısıyla ilgili ve Çin markalarına olan ön yargımızla ilgili ufak bir sohbet etmiştik. Daha sonrasında yola çıktık. Motoru ufak bir deneyimledik. Ee, çok göze çarpan, net, keskin, marjinal şeyler var. Ee, bunları çok rahat konuşabileceğimiz, değerlendirebileceğimiz şeyler var. Bunları hemen başlayalım sıralamaya. Birincisi, kullanıcıların en çok şikayet ettiği bu motosiklette iki tane problem var. Birincisi ekran donması. Yani bu dijital mükemmel görünen ekranların bir donma sorunu var. İkincisi de yağ soğutucusu patlatması ile ilgili çok fazla şikayet var. iki yüz elli S R Racing modeli ve N K modelinde yağ soğutucusu ile ilgili çok fazla şikayet var. Bunları forum sitelerinde de araştırmıştık. Ee, ama C F Moto motosikletleri geri çağırıp bu yağ soğutucusu ile ilgili problemleri garantiden çözme yoluna gitmiş. Yani bu da iyi bir şey. Sonuçta motosikletinin markasının arkasında duran bir firma görmek her zaman bizi mutlu ediyor. Motosiklette avantaj ya da dezavantaj demeyeceğimiz şeylerden birisi ebatları. Yani evet, bu iki yüz elli C C Naked modelinde iki yüz elli Duke K T M'in ya da C B iki yüz elli R Honda'nın, işte M T yirmi beş biraz daha belki çift silindirlere geçtiğiniz zaman iş değişiyor ama ebatları ortalama aynı. Yani motosikletlerin ebatları, kapasiteleri, boyutları aşağı yukarı aynı. Yakıt tüketimi de olarak tek silindirli versiyonlara göre kendi aralarında sınıfında yakıt tüketimlerini ortalama üç litre olarak söyleyebiliriz. Tabii performans denemeleri yaptık, frenlemelerini yaptık, gazlamalarını yaptık. Üzerinde gelen lastikler Çin markası olduğu için maalesef yol tutuşu ve frenleme konusunda çok fazla güven vermiyor. Ama bu lastikle alakalı bir şey. Amortisör ve diskler gayet iş yapıyor. Onun dışında motosiklette beni en çok rahatsız eden şeylerden birisi titreşim. Yani gerçekten bir chopper kullanır gibi, yani motosikletin gidonunda çok ciddi bir titreşim var ve bu titreşim beni çok rahatsız ediyor. Ha, bir de egzoz sesi, maalesef egzoz sesi çok kötü bu motosikletin. Yani bunlar dezavantaj değil. Şimdi egzoz sesinin kötü olması bence bir dezavantaj değil. Yani motorun işte bu krankın çalışma çapı vesaire her şey bu egzoz sesini etkiliyor.
Yani ben kişisel olarak egzoz sesini beğenmedim ama bunu dezavantajlar listesine yazamayız. İki tane kronik sorundan bahsettik. Bir de motosikletteki dezavantaj olarak yazabileceğimiz en büyük şeylerin başında titreşiminden bahsettik. Malzeme kalitesiydi vesaireydi. Zaten fiyat performans olarak değerlendirdiğimiz için bunlara dezavantaj demek haksızlık olur. Tabii biz bu genel değerlendirme yaparken sizlere de bir motosikletin sesini, performansını göstermek istiyoruz. Daha sonrasında da bu yorumları genel olarak videonun sonuna da ekleyip videomuzu bitireceğiz. Şimdi C F Moto iki yüz elli N K'nın sizi sesiyle baş başa bırakıyorum.
Yani performansı fena değil. Aynı şekilde C B iki yüz elli R'la da böyle birazcık böyle Maslak yolunda zorlamıştım motoru. Hani ne kadar gidiyor, e, tepkimeleri, frenleri, yüksek devirdeki performans nasıl diye. Motor gayet güzel gidiyor. Söylediğim gibi performansla ilgili herhangi bir şikayetim yok. Yol tutuşuyla ilgili herhangi bir şikayetim yok. Üzerindeki lastikler her ne kadar başarılı olmasa da e, yani yol tutuşu ve performansı bence fiyatına göre gayet güzel. Sadece söylüyorum yani motordaki şu titreşim ve egzoz sesi hoşuma gitmiyor. Yani titreşimi belki çözemezsiniz ama egzoz sesine bir şekilde müdahale edilebilir belki. Motorun artı eksileri kısmına yani böyle bunlar yazılabilir. Ama şu anda ortalama mesela yakıt tüketimine bakıyorum. Ortalama üç litreyle gidiyorum. Yani ortalama üç lit-, üç litrelik bir yakıt tüketimiyle seyahat ediyorum şu anda. Bu motosiklet için de gayet normal. Yani muadillerine göre onlar da aynı şekilde aynı yakıt tüketimine sahip. Güzel güzel. Fena değil motor. Yani parasına göre güzel. Yani Çinli alacaksam evet olabilir yani. Tamamen karşı değilim. Çinlilere oldum olası aslında soğuğum, uzağım ama yani buna tamamen karşı değilim diyebilirim. Gayet güzel motosiklet. Abi fiyat önemli ya.
Yani şimdi bir de motorun bazı özelliklerinden bahsederken hani gözden kaçmasın diye tekrar ediyorum. Arkadaşlar motordan beklentiniz belli, fiyatı belli, performansı belli. Ben size iyisini kötüsünü gördüğüm kadarıyla tabii ki söylüyorum. Yani buradaki tuş kaliteleri, yani tuş malzeme kaliteleri tabii ki de büyük markalar gibi değil. Ee, ama yani fiyat performans olarak değerlendirirseniz yani bu motosikletin tepkimesi, e, süspansiyonları, frenleri falan o kadar da böyle hani Çin malı diyeceğimiz kadar kötü değil. Yani sonuç olarak yüz elli bin liraya alabileceğiniz en iyi model markalardan birisi. Ben nasıl tercih edeceğimi de söyleyeyim size. Yani motoru ilk kullandığım anda hani size direkt dedim ya, ben bu motosikleti altı yaşında beş yaşında bir iki yüz elli C C, e, Japon alacağım ama yani giderim böyle bir sıfır motosiklet alırım. Bu arada şey çok hoşuma gitti ya. Vites, yani vites geçişleri çok yumuşak motorun. Hani böyle, e, bizim klasik Honda'da hep şikayet ettiğimiz şey vardı ya, aslında normal olan ama şikayet ediyor. Böyle çat çut vitesler geçiyordu ya. Yani bu motosikletin vites geçişleri çok yumuşak. Ben hatta bazen şey diyorum yani, acaba vites attım mı atamadım mı? Hani tereddüt ediyorum yani. O kadar yumuşak vites geçişi var. Gayet başarılı bence. Hoşuma gitti yani. Evet arkadaşlar. Burada önce bir başlangıç yaptık. Motoru kabaca bir inceledik. Ne olduğunu, ne gördüğümüzü zaten söyledik, konuştuk. Daha sonrasında motosikletle bir yola çıktım. Yani yaklaşık olarak bir otuz kilometre falan kullandım motoru. Orada artısını, eksisini daha iyi anlayabileceğimiz şekilde birkaç test yaptım motosikletle. Ee, benim gözüme çarpan artı eksilerini yolda size zaten uzun uzun anlattım. beş altı yaşında iki yüz elli C C bir otuz kırk binde Honda'yı alacağıma bu motorun sıfırını almayı tercih ederim. Ama ikisi sıfır ise ve bütçem yeterliyse tabii ki Honda'dan yana tercihimi kullanırım. Bu işler biraz da artık fiyat performans işine dönmeye başladı. Çünkü bu artık yani C F Moto'nun iki yüz elli C C segmentindeki N K ve S R grubu, yani Racing, bunun aynı motor bloğuna sahip olan Racing modeli Türkiye'de çok tuttu. Artık yedek parça sıkıntısı yok, ikinci el problemi yok. Motoru çok kolay alabiliyorsunuz, çok kolay satabiliyorsunuz. Artık servis ağına da ilgili herhangi bir problem yok. Ee, bazı tabii ki eksiklikler olacak, yani ekranla ilgili, donmalarla ilgili şikayetler var kullan-, kullanıcı yorumlarının. Onlar, e, gayet normal. yüz elli bin lira motosiklet. Ona göre değerlendirin. Onun dışında size yolda bahsettiğim şu titreme olayını Yılmaz'a da sordum, motorun sahibine. Yani dedim ben böyle böyle bir problem yaşıyorum Yılmaz dedim, yolda motosiklet çok titriyor, sen de fark ettin mi? Evet dedi. Yani aynı şeyi o da fark etmiş. Yani motosikletteki titreme ve egzoz sesi, motor sesi çok hoş değil. Yani bunu da eğer bu bir problem değilse motosikletin ömrünü kısaltacak ya da işte ben sadece şeyden çekiniyorum şimdi, bu kadar yüksek titreme E, vibrasyondan dolayı bir gevşemelere sebep olabilir. E, bir tek çekindiğim nokta o. Yoksa bu titremenin aynısını ben S bin X R modelinde iki bin on altı, yani ilk çıkan versiyonda yaşamıştım. E, bunun, aa, motor ne kadar titreşimli falan demiştim böyle. Aynı titreşim bunda da var ama birisi B M W tabii ki, birisi C F Moto. İkisinin arasındaki endişelendiren şeyler malzeme sağlamlığı ve kalitesiyle ilgili şüphe duymamız normal. Son olarak da bir de ilk başlarda bahsetmedim ama dikkatimi bendeki Honda'da şey vardı, kuyruk vardı. Yani yukarıdan gelen, şuradan gelen bir kuyruk modeli vardı. Şunlar ekstra satılıyordu. Genellikle, e, G P Composite markasının ekstra satılan, e, çamurluk sıyırıcısı modeli bunda standart olarak geliyor ve çok yakışmış motora. Yani, e, dışarıdan baktığınız zaman benim en sevdiğim aksesuarlardan biridir. Bu motorda standart olarak geliyor. Onu ilk videonun başında söylememiştim. Diğer markalarda bahsettik yolda, işte Showa'yı, işte Nissin'i, Brembo'ları kullanıyorlar. Bu motosiklet kendi markalarını kullanıyor amortisör ve fren sistemlerinde. E tabii ona göre kullanacaksınız. Yani bu motosiklet racing ya da işte yolda yüz elli, iki yüz, iki yüz elli basayım diyeceğiniz bir motosiklet değil. Günlük kullanıma uygun bir motosiklet. E, ne istediğinizi bilmeniz gerekiyor. Ha bir de bir şey daha söyleyeyim, hani bu kadar tabii hani artısını eksisini anlatıyoruz. Ekranın çok güzelliğinden bahsettik, teknolojik güzelliklerinden bahsettik, tarzından bahsettik, yol tutuşundan bahsettik. Ben motorla biraz yolda hani çok zorlamadan böyle biraz gazladım, böyle dördüncü, beşinci viteslerde falan gayet güzel ivmeleniyor. Gayet güzel gidiyor, tutarlı gidiyor. E, yolda saçmalamıyor motor yani. O bir de e, en sevdiğim özelliklerden birisi de bak Honda'da mesela vites değişirken kanka çat çut çat çut vites değişimi oluyor. Bunda böyle ben bir ara şeyi düşündüm. Hani ekrana bakma gereği duydum. Acaba vites atıyor muyum, atmıyor muyum? İşte üçe geçti mi, dörde geçti mi? Çünkü gerçekten şanzımanı çok yumuşak. E tabii ki sıfır motor ama yani şanzıman vites geçişleri çok yumuşak. Kaydırmalı debriyajı çok başarılı. Motorun performansı gayet başarılı. Yakıt tüketimi de çok güzel. Yani fiyat performansı olarak bizden geçer not alır ama dediğim gibi malzeme kalitesi ve bu birkaç eksinin dışında bunlar sizi rahatsız etmeyecekse ona göre bir değerlendirme yapıp ne istediğinizi bilip hangi model tarzını alacaksınız. C F tercih edilebilecek bir Çin markası diyebiliriz. O zaman buradaki test videomuzun da sonuna geldiysek bir sonraki modelde görüşmek üzere.